Şimdi şöyle bir sahne hayal edin. Eski bir apartman, çaydan gelen buhar. Balkonda asılı bir çamaşır. Bir önceki hayatınızın günlük ayrıntıları, banka adları, eski mutfak düzeni, unutulmaz küçük anılar. Birer birer kayıp gidiyor. Ve daha kötüsü etrafınızdaki dünya da aynı hızda unutuyor. Hatırlamaması gerekenleri de unutmuyor ama hatırlaması gerekenleri örtüyor. Bu hikayenin merkezinde duran adam Agah Beyoğlu. Sıradan bir emekli memur. Kağıtların, dosyaların, tarihin ortasından çıkmış biri. Ama bir gün hafızasının kırılganlığı elinde tuhaf bir güç bıraktığında hayatın normal akışı bozulur. Dizinin başından itibaren bizi içine çeken şey tam da bu. Bireysel unutmanın toplumsal bir aynaya dönüştüğü an. Bugün bu videoda şahsiyeti yalnızca olay örgüsü üzerinden anlatmayacağız. Psikoloji, sosyoloji ve felsefe prizmasından bakarak dizinin içindeki küçük anları, karakter seçimlerini ve sahne dilini birer kanıt gibi değerlendireceğiz. Bu bakış bize hem dizi yapısının inceliğini hem de Türkiye toplumuna dair daha geniş soruları verecek. Hazırsanız önce Agah'ın iç dünyasına, sonra da onun hareketlerinin topluma yansımasına ve en sonunda bunun felsefi anlamına bakacağız. O zaman başlayalım. Dizide Alzheimer teşhisi yalnızca tıbbi bir durum olarak kalmaz. Aynı zamanda bir metafordur. Psikolojik bağlamda bu metafor, kişisel tarihin çözülüşünü, benliğin paramparça oluşunu anlatır. Agah'ın her unutması karakterin geçmişiyle arasında bir mesafe koyar. Bir şeyi hatırlamak da artık farklı bir mesele haline gelir. Psikolojide kimlik hafızayla sıkı bağlıdır. Anılar kişinin kendine verdiği sürekliliğin omurgasıdır. Agah'ın belleği zayıfladıkça bu omurga kırılır ve o yeni bir ben inşa etme süreçlerine girer. Bu yeni ben geçmişteki haksızlıkları ve unutulmuş suçları hatırlatan bir rol üstlenir. Fakat bunu suç yoluyla yapar. Agah'ın eylemlerini psikolojik açıdan yorumlarken iki yönlü okumak gerekir. Bir yandan Alzheimer hesap verilebilirliği azaltır. Bu da Agah için bir tür özgürlük alanı açar. Unutulacaksa neden suç işlemeyeyim düşüncesi. Öte yandan bu eylemler klinik bir psikopatolojiden ziyade bilinçli bir tercih olarak okunmalıdır. Agah hatırlıyor, seçiyor ve uyguluyor.
Agah'ın eylemleri onun için bir yüzleşme ve anlamlandırma yöntemi. Bunu bir terapötik eylem gibi de okumak mümkün. Geçmişin yükünü hafifletmek için acı da olsa bir hesaplaşma gerçekleştiriyor. Bu noktada dizi psikolojiyi neden yerine nasıl sorularıyla ele alıyor. Neden biri suç işler? Nasıl bir içsel dönüşüm onu bu adımı atmaya zorlar? Şahsiyetin sosyolojik katmanını anlatırken teoriden çok senaryo üzerinden gideceğiz. Yani dizideki sahneler, kararlar ve küçük ayrıntılar toplumsal kırılmaları nasıl gösteriyor ona bakacağız. Bir sahne düşünün. Agah eski adliye dosyalarını karıştırıyor. Tozlu klasörler, eksik dilekçeler, yıpranmış sayfalar. Kamera bu dosyalara yakın çekim yapıyor. İsimler, tarihler seçiliyor. Bu sahne toplumsal hafızanın nasıl sistematik olarak zayıflatıldığını simgeler. Dosyalar yalnızca bireysel olayların kaydı değil, toplumun hafızasının da kütükleridir. Bu sahnedeki suskun kamera dili bize söylemeden burada bir şeyler örtüldü der. Kurumların arşivleri kolektif hafızanın deposudur. Eğer arşivler eksik, kusurlu ya da ulaşılmazsa toplum geçmişiyle hesaplaşamaz. Bir başka sahne bir olayın mağduru genç bir kadın. Yakın çevresini anlatır. Ses kısık, yüzeyler kaygan. Bir haberde olay basitleştirilir ya da görmezden gelinir. Dizinin birkaç sahnesinde mağdur kadınların sesleri marjinalleştirilir. Onların hikayeleri bir tweet ya da kısa haber başlığıyla geçiştirilir. Toplumsal cinsiyet yapıları mağdurların anlatılarının görünürlüğünü doğrudan etkiler. Medyanın ve kamuoyunun dikkat seçiciliği hangi acıların görünür kılınacağını belirler. Nevra karakteri genç bir polis memuru olarak idealizmle bürokratik engeller arasında sıkışır. Bir vaka hakkında sorgulama yapmak istediğinde rıza dışı kapılarla karşılaşır. Üstten gelen talimatlar veya delil yetersizliği gibi argümanlar. Nevra'nın çaresizliği bir kurumun sınırlarını gösterir. Kurumlar bireysel adalet arayışını kolaylaştırmaz. Çoğu zaman bastırır. Bürokrasi meşrutiyetini ve verimliliğini yitirdiğinde toplum bireylerin yasaları eline almasına zemin hazırlar. Bu hem tehlikeli hem de anlaşılır bir sonuçtur. Dizide birkaç sahnede mahkeme salonunun soğuk, mekanik yüzü vurgulanır. Yargı, prosedürler ve formaliteler gönül tatmini sağlamayan bir mekanizma olarak sunulur. Agah'ın mahkeme belleğiyle oynadığı anlarda gerçek adaletle yasal adalet arasındaki uçurumu görürüz. Hukuk kurumları toplumun adalet beklentisini karşılamadığında insanlar farklı yollar arar. Bu durum normların yeniden müzakere edilmesine yol açar. Dizideki kurgu bir dizi mikro aracılıkla toplumsal suskunluğun nasıl üretildiğini gösterir. Normalleştirme, inkar, mevzuat boşlukları, basın ilgisizliği ve toplumsal cehalet. Bu mekanizmaların bir araya gelmesi bireysel öfkenin patlamasını ve bazen şiddeti tetikler. Bu bağlamda Agah'ın eylemlerini bireysel patlama olarak okumak aynı zamanda toplumsal bir alarm işareti olarak da görülebilir.
Dizinin merkezindeki temel tartışma şudur. Yazılı yasalar yani pozitif hukukla vicdani, ahlaki adalet arasındaki fark. Agah, yasaların yetersiz kaldığı noktada kendi vicdanının kanunlarını uygulamayı seçer. Burada soru şu. Bir kişi sistemin açıkça yanlış olduğu kanaatine varırsa kendi adaletini icra edebilir mi? Agah'ın eylemlerinde Nietzscheci bir bireyselleşme yankısı var. Birey kendi değerini yaratmaya çalışır fakat tam olarak üst insan söylemiyle uyuşmaz. Çünkü Agah zafere ulaşmak için güç değil, unutulma olasılığını kullanır. Camus'un absürt insanı ise Agah'ın motivasyonuna daha yakındır. Dünyanın anlamsızlığı karşısında birey kendi anlamını yaratır. Felsefede sıkça tartışılan nokta, suçu cezalandırmak adaleti sağlar mı? Agah'ın yaklaşımı cezadan ziyade sembolik bir yıkım yaratır. O kişilerin toplumsal maskelerini düşürür. Bu eylem hem adalet arayışı hem de adaletin yanlış bir versiyonunu sunar. Felsefi olarak bakıldığında Agah'ın eylemlerinin meşruluğu tartışmalıdır. Kişisel etik toplumsal etiğe üstün kılınmaz. Ama birçok filozof meşru itaatsizlik kavramıyla devletin haksız yasalarına karşı bireysel duruş savunur. Dizinin bıraktığı soru açık. Meşru itaatsizlik nerede suç olmaktan çıkar? Agah Beyoğlu emekli, düzenli, disiplinli bir hayatı olan, hukukun içinde tek başına kalmış, kuralları ciddiye alan bir memur aslında. Alzheimer teşhisi onun belleğini tehdit eder ama aynı zamanda bir paradoks yaratır. Unutulacak olma onu hesap sormaya iter. Motivasyonu sadece adalet değil, görünmezliğe, unutulmaya karşı bir meydan okuma. Onun intikamı toplumun unutma politikasına karşı bir cevap. Yöntemleri planlı, dikkatli, sembolik. Agah'ın seçtiği kurbanlar tesadüf değil. Hepsi toplumun görmezden geldiği ya da sistemin koruduğu figürler. Bir yandan hafızasını yitiriyor, öte yandan yaptığı eylemlerle aslında kendine göre bir tarih yazıyor. Bu ikilik izleyicide sempatiyle tedirginlik arasında da bir gerilim yaratıyor. Nevra, kurumun içindeki vicdanı temsil ediyor. Yani başlangıç noktası genç, idealist, mesleğine inanan bir polis memuru. Adaletin prosedürlerle sağlanacağına dair bir inanç taşıyor. Karşılaştığı vakalar ve üstten gelen baskılar onun inancını sarsıyor. Agah'la karşılaşması onun mesleki sınırlarını da sorgulatıyor. Nevra'nın motivasyonu adalet arayışı. Fakat kişisel vicdanıyla kurumun gereklilikleri arasında sıkışıyor. Nevra dizinin etik pusulası olarak işlev görüyor. Onun sorgulamaları izleyiciye hukukun insanileştirilmesi gerektiğini hatırlatıyor. Destek karakterler var bir de, arketipler.
Burada gerçek isimlere girmeden dizideki bazı arketipleri inceleyelim. Mağdurlar ve kurbanlar diyebiliriz burada. Genellikle sesi kısılmış, toplum tarafından itilmiş kişiler. Onların hikayeleri dizinin empati kurucu eksenini oluşturuyor. Kurum temsilcileri diyebiliriz. Onlar da yargı, medya, polis. Bazen etkisiz, bazen çıkarcı. Bu figürler sisteme karşı duyulan hayal kırıklığını somutlaştırıyor. Bir de çevre var. Komşular, geçmiş arkadaşlar. Normalleşmiş suskunluğun simgeleri. Onlar toplumun nasıl günlük olarak haksızlığı tolere ettiğini gösteriyor. Yani şahsiyeti kapattığınızda aklınızda kalan birkaç görüntü olacak. Agah'ın dosyalara dalışı, Nevra'nın çaresiz bakışı, mahkeme salonunun soğuk ışığı ve mağdur kadınların fısıltıları. Bu görüntüler dizinin sadece bir polisiye anlatıdan ibaret olmadığını, aynı zamanda toplumsal bir ayna olduğunu bize tekrar hatırlatır. Dizi izlerken sormamız gereken sorular var. Unutmak bir ayrıcalık mıdır yoksa bir tür cehennem mi? Bir birey adaletsizliğe karşı tek başına durduğunda toplum ona nasıl bakar? Hukuk yetmiyorsa adaleti sağlamak için hangi yollar meşru kabul edilebilir? Benim kişisel düşüncem şu. Şahsiyet bizden rahat cevaplar beklemeyen bir yapıt. Onun gücü bizi rahatsız etmekte, konfor alanlarımızı sarsmakta ve ne yapılmalı sorusunu açık uçlu bırakmakta yatıyor. Agah'a hak veriyor muyuz? Kısmen. Çünkü dizinin gösterdiği çürümüşlüğün farkındayız. Ama Agah'ın elindeki çözüm adalet mi yoksa yeni bir adaletsizlik mi doğuruyor? Bu sorunun cevabı izleyicinin vicdanına kalıyor. Son olarak eğer videonun sonunda tek bir şey kalsın derseniz, Şahsiyet bize hatırlatıyor ki hafıza kişisel olduğu kadar kolektiftir ve kolektif hafıza zayıfladıkça toplumun vicdanı da zayıflar. Bu yüzden izlerken sadece Agah'ı değil, kendimizi de sorgulamalıyız. Eğer bu videoyu ilginç bulduysanız yorumlarda sizin düşüncelerinizi bekliyorum. Agah haklı mıydı? Nevra doğru şeyi yapabildi mi? Ve sizce toplumun unutma eğilimini nasıl kırabiliriz? Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda dizinin müzikleri ve görüntü yönetmeninin psikolojik etkilerini de konuşuruz belki. Kendinize çok iyi bakın.
Telefon numaraları bir şey değil de benim şahsiyetim ne olacak?